Gizem de Akıncı ile evleneceğini söylediğine göre Akıncı'nın ben olduğumu söylemekten başka çarem kalmadı. Hediyeleri de aldık. Her şey tamam. Oh, mis gibi de kokuyor. Çikolatamız da hazır. Şu maskeyi de taktım mı tamam. Hadi bakalım, Allah'ım sen yardım et.
Aferin yavrum. Vallahi sonunda gerçekleri gördüm. Bak gör Akıncı'yla çok mutlu olacaksın.
Anne, ben onu Hicabi'yi uyuz etmek için söylemiştim. Sen ciddiye aldın galiba.
Ay. Ay Gizem. Ah, dalga mı geçiyorsun kızım sen? Akıncı'yla evleneceğim dedim. Bitti o iş. Belki her an seni istemeye gelebilirler. Bak en ufak bir sorun istemiyorum yani.
Hadi Hicabi, yapabilirsin. Allah yardımcın olsun hadi.
Ah, kapı çalınıyor. Vallahi damadım geldi. Kalk kalk Kadir gel gel. Ay. Ay. Ay damadım. Ay. Ay damadım.
Hayırlı akşamlar.
Akşamlar. Ay Kadir bak ne ince ruhlu, tut Kadir. Ah damadım benim damadım. Ay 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 ay. Vallahi biliyordum geleceğini. Ay.
Tut karıcığım. Aslanım.
Ay tut Kadir. Kızımı istemeye geldin değil mi damadım? Ay gel. Ay gel gel hadi gel gel. Ay ay ay. Yavrum. Damadıma teşekkür etsene bak ne kadar güzel çiçekler getirmiş. Yavrum sen onun kusuruna bakma. Çünkü seni görünce tabii birden <laughs> heyecanlandı. Bir de böyle geleceğini düşünemedi tabii. <laughs> Damadım. Annenle baban niye gelmediler çocuğum, yoksa tek başına mı isteyeceksin kızımı?
Zorlamayalım Ayla. Belki özel bir nedeni vardır.
Ay yavrum. Yoksa sizlere mi ömür anneyle baba? E niye o zaman gelmediler çocuğum?
Önemi yok Ayla. Onlarla daha sonra da tanışsak olur. Lütfen.
Tabii doğru. <laughs> Tamam o zaman. Tek başına iste yavrum kızımı.
Aha, vallahi bu fırsat kaçmaz. Allah'ın izniyle, peygamberin kavliyle kızınız Gizem'i kendime istiyorum efendim.
Anne, sen ne yapıyorsun ya?
Ya tabii. Oğlumuzla kızımız ilk görüşte karşılaşıp birbirlerine aşık olmuşlar. Bize laf söylemek düşmez. Ben de verdim gitti.
Ben de verdim gitti.
Hadi. Ay. Ay. Ay damat. Ay.
Ya ben evlenmek istemiyorum.
Ay Kadir, bir selfie çekinelim damadımızla. Çıkar telefonu hadi. Ay. Ay, ay,
Anne, baba. Ya siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Ya ben Akıncı ile evlenmeyeceğim, Hicabi ile evleneceğim.
ay Kadir. Ay Kadir, şu kızına bir şey söyle. Ne saçmalıyor bu?
Akıncı. Ya bak gerçekten çok özür dilerim ama ben Hicabi'yi seviyorum. Onunla evleneceğim.
Önemli değil Gizem. Akıncı ile evlenebilirsin. Akıncı zaten benim.
Hicabi?
Gizem?
Ay. Ay Kadir. Ay ne olursun bana bunun bir kabus olduğunu söyle. Çünkü Akıncı bu olamaz yani. Ay olmamalı.
Hicabi, sen gerçekten Akıncı mısın?
Evet babacığım. Benim.
Ay Akıncı'ymış.
Anneciğim neden inanmıyorsunuz Akıncı olduğuma? Ben Akıncıyım.
İlahi. Oh.
Yahu neden inanmıyorsunuz? Vallahi Akıncı benim.
Tabii tabii. Hadi göster bakalım sözleşmeni.
Ne sözleşmesi?
Akıncı dedi ya, bu maskeyi çıkaramam sözleşmem var diye. Göster o zaman sözleşmeni.
Evet, göster.
Ah Hicabi. Nereden bulacağım ben şimdi sözleşmeyi ya?
Gördünüz mü bak, sözleşmesi yok. Yani aklı sıra ben Akıncı'yım falan gibi böyle bizi kandıracak.
Anneciğim, babacığım, yahu neden inanmıyorsunuz? Vallahi Akıncı benim.
Gizem yavrum, bu durumda ne yapıyoruz çocuğum?
Klasik tarifi annişim.
Allahu Ekber. Hadi çocuğum. Ver çocuğum.
Kaç, kaç, kaç.
Ya yine mi süpürge?
Gel buraya.
Gel sen bakayım buraya.
Gel buraya.
Ya Gizem, Akıncı benim işte.
Fake Akıncı seni. Gel.
Küçücük beyniyle
Gel fake Akıncı.
Anneciğim vallahi Akıncı.
Akıncıymış. Hadi oradan.
Allah'ım yarabbim.
Hadi çayı da devirdi.
Babacığım görüşürüz.
Gel bakayım sen buraya.
Gel buraya. Sakar seni.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Sakar. Buraya gel. Fake Akıncı seni. Fake.
Gel bakayım sen.
Ya gerçek Akıncıyım ben.
Sen bana bak.
Ya Gizem niye vuruyorsun ki anlamıyorum.
Niye mi vuruyoruz?
Gel buraya.
Sen kimsin de?
Anneciğim ne olursun bak bir konuşalım.
Sen kim? Akıncı kim?